Sorun değil, yine milletvekili, yine.
Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa İl Yönetimi Edessa T V'yi ziyaret etti. Ziyarette H D P Şanlıurfa İl Eş Başkanı Ziya Çalışkan, Haliliye İlçe Eş Başkanı Müslüm Aslan, Karaköprü İlçe Eş Başkanı Ömer Yıldırım, H D P İl Yöneticileri Rıza Şah Akoğlu, Lütfü Hazer ve Ferit Tamha yer aldı.
Yani ülkemizin geldiği bu dönemde tartışmaların çok yoğun olduğu ama tartışmaların aslında çok e, insanların e, iç yaralayıcı tartışmaların olduğu bir dönemde bizler de parti olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu konuda halkımızın yaşadığı sorunları, insanlarımızın yaşadığı sıkıntıları dile getirmeye çalışıyoruz.
İl Eş Başkanı Çalışkan yaptığı açıklamada özellikle işsiz, çiftçi, esnafın yanında olduklarını dile getirdi.
Genelde esnafın, çiftçinin, köylünün, öğrencinin, işsizlerin yanındayız. Onların yanında olmaya çalışıyoruz. Onların sesi olmaya çalışıyoruz. Ülkeyi bu duruma getirenleri anlatmaya çalışıyoruz. Seviyeyi bu durumlara getirenleri anlatmaya çalışıyoruz. Adalette, yargıda, basında, siyasette, politikada düşürülen bu durumu anlatmaya çalışıyoruz. Bu anlamda biz Edessa T V'yi de ziyaret ettik. Kabullerinizden dolayı sizlere de teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.